Çok özür dilerim Nedim. Ben sana yaptığım her şey için çok pişmanım. Senin gördüğün kişi ben değilim. Ablamın hırsını senden çıkarttım. Çok özür dilerim. Onun oyunları yüzünden. Cemre'nin oyunları yüzünden. Bak gördün mü işte? Her seferinde yüzünü çeviriyor bana. Senin kızın yüzünden. Senin kızının oyunları yüzünden böyle oluyor. Ben bu yüzden kendimi kaybediyorum işte. Ben bu kadar kötü müyüm anne? Kocamın bile yüz çevireceği kadar. Bebeğimin babasının bile.
Nedim. Nedim ben geldim.
O bile benden daha önemli değil mi? Benden ya benden. Bak çocuğunun annesinden.
Bu senin için Nedim.
Birçok insan için öyle olmayabilir ama bizim için buradaki çocuklarımızın diğer çocuklardan hiçbir farkı yok. Hatta bizim çocuklarımızın gördüğü sevginin ve şefkatin kıymetini çok daha iyi bildiklerini bile söyleyebilirim. Ama bunları size söylememe gerek bile yok galiba. İsterseniz işlemlere geçelim hemen.
Benim size bir şey söylemem gerekiyor aslında. Benim adli sicilim temiz değil.
Burası herhangi bir yer değil Cemre Hanım. Burası gördüğünüz gibi şanslı doğmayanların çatısı. O yüzden bizim için adli sicil değil, buradaki sicil çok önemli. Aramıza hoş geldiniz.
Yani gerçekten işe alındım mı?
Yalnız ilk bir ay burada yatılı kalmanızı rica edeceğim. Gece kalan hastalarımız için. Yatılı hemşiremiz izinden dönene kadar.
Tabii, tabii.
Anlaştık.
Heykel gibi bir şey alacaksın işte. İçine gizli kamera koyacaksın. O odadaki her şeyi çekecek. Bütün eziyeti, bütün o işkenceyi kaydedecek. Bütün körlerin gözünü açacak o heykel. Bütün yalancıları ipe götürecek. Ve tabii seni de. Belki seni de ipe götürecek. Var mısın?
Evet.
Hanımefendi broşürü alır almaz geldi Cenk Bey. Rica ettiğiniz gibi kendisini hemen işe aldık. İsteğiniz üzerine gececi olarak yer de verdik.
Teşekkürler.
Rica ederim. Yaptığınız cömert bağış hem de çocuklarla böylesine ilgili bir çalışanımız olmasını sağladığınız için asıl biz size çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Cenk Bey!
Efendim?
Cemre'den haberin var mı?
Yok.
Kızımın peşini bıraktın demek artık. Etrafında dönmeyi, yolunu kesmeyi bıraktın. Kızımla hiçbir alakan kalmadı demek artık.
İçiniz rahat edebilir Seher Hanım. Kalmadı.
Peki ya öbürü?
Öbürü?
Ceren de benim kızım.
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz, ben anlamadım.
Allah öyle imadan korusun. Allah yüreğimi, dilimi çürütenden, aklımı buz kestirenden korusun. Ben sana hiçbir şey ima edemem. Niye biliyor musun? Ben o kızların annesiyim. İkisinin de. Biri karnında senin amcaoğlunun bebeğini taşıyor. Diğerinin annenden babandan çekmediği kalmadı. Biri senin dilinde, sen birinin dilinde. Şimdi düşün bakalım o ima dediğin şey neymiş? Hangi ananın yüreği bunu kaldırmaya yetermiş? İyice bir düşün.
Düşünürken de unutma. Gölgem kızlarımın, gözüm senin üstünde. Sakın unutma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.